Rüzgarkan'ın gücü artık uyanık. Ama neden hava bu kadar sessiz?
En tehlikeli fırtınalar sessizlikle başlar Kaan. Rüzgar dinmişse karanlık nefesini tutuyordur.
Bu gece bir şey olacak hissediyorum.
Dördü bizde, sekizi onlarda. Zaman daralıyor.
Kaan artık bir tehditten fazlası. Ateş ve rüzgar birleştiğinde senin bile kontrolün zorlaşabilir.
Beni sorgulama insan. Güç benim damarlarımda. Sen sadece aracısın.
Her kralın bir taht kurduğu gün, biri de o tahtı devirmek ister.
Elif, dede geri çekilin.
Dur, tılsımı fazla kullanırsan bedenin yanar.
Geriye dönüş yok artık.
Merak etme küçük kaşif, sadece abine yardım edeceğiz.
Senin yardımın karanlığa gömülmek demek.
Şura seni sevecek. Senin saf ruhun onun bedeni için mükemmel bir anahtar olacak.
Elif nerede?
Onu götürdüler Kaan. Viktor onu Şura'ya teslim edecek.
O zaman buradan hayatta kimse çıkamayacak.
Viktor beni yıllar önce buldu. Şura'nın gölgesinde eğitildim ama ruhumu kaybettim. Elif sayesinde tekrar kim olduğumu hatırladım.
Demek bana yalan söyledin.
Hayır, seni korumak için sustum. Şura senin içindeki ateş tılsımıyla ilgileniyor. Çünkü o güç onun kalbinden koparılmış.
Eğer gerçekten yardım etmek istiyorsan, o zaman Elif'i birlikte geri alacağız.
Bu sadece bir kurtarma operasyonu değil. Şura artık insan alemine geçmeye çalışıyor.
O zaman onu burada durduracağız.
Üssün merkezinde karanlık tılsım var. Onu yok edersek Şura zayıflar.
Yarın sessiz fırtına başlıyor. Soldaki koridor Elif o yönde.
Beni takip et, alarm sistemini devre dışı bırakacağım.
Bunu nereden öğrendin?
Karanlıkta uzun yaşarsan sessizlik senin silahın olur.
Seni asla ele geçirmesine izin vermeyeceğim.
Direnmek faydasız. Senin saf enerjin Şura'yı yeniden doğuracak.
Ona dokunamazsın.
Geç kaldın kahraman.
Bu onun gerçek formu mu?
Hayır, bu sadece başlangıç.
İnsanların zamanı bitti. Ben geri döndüm.
Kaan tılsımı kalbine bastır, ruhunu birleştir.